Bu videoda sıradan hayatınızın ötesine geçmenizi sağlayacak, zihninizi, ruhunuzu ve hatta finansal dünyanızı alt üst edecek on efsane kitabın kapılarını aralıyoruz. Bu kitaplar, kişisel gelişimden finansal özgürlüğe uzanan, hayatın her alanında size ilham verecek, belki de bugüne kadar hiç duymadığınız gizli sırları barındırıyor. Her bir sayfasında kendi potansiyelinizi keşfetmeniz, eski kalıplarınızdan sıyrılmanız ve yepyeni bir yaşam tarzına adım atmanız için ipuçları saklı. Hazırsanız bu büyülü yolculukta hangi kitabın sizi nasıl dönüştüreceğini birlikte keşfetmeye başlayalım. Siz de okuduğunuz ve hayatınızı değiştiren kitapları yorumlarda bizimle paylaşabilir, bu kitaplar hakkında bizleri aydınlatabilirsiniz. Düşün ve Zengin Ol, Napoleon Hill. Yazarın bu klasik eserinde başarıya giden yolun zihinsel tutumdan geçtiği anlatılır. yirmi beş yıl boyunca beş yüzden fazla başarılı insanla yaptığı röportajlardan elde ettiği verilerle zenginlik ve başarının ardındaki sırları çözer. Bu kitap, zengin olmayı düşünmek, net hedefler koymak ve kararlı olmak gibi kavramları ön plana çıkarır. Kitap, öz disiplin, vizyon, tutku ve inanç gibi özellikleri ön planda tutarak kişisel gelişime dair önemli dersler sunar. Şiddetle okumanızı tavsiye ettiğimiz bir kitap. Kendi hedeflerine ulaşmak isteyen, başarının temelinde zihinsel gücün olduğunu fark eden kişiler için mükemmel bir rehber. Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı, Stephen Covey. Bu kitap kişisel gelişiminin temellerini sağlam bir şekilde atmak isteyenler için mükemmel bir kaynaktır. Yazar, bu alışkanlıkların hem kişisel hem de profesyonel hayatta nasıl uygulanabileceğini örneklerle anlatır. Aktif olmanın, önceliklendirme yapmanın, kazanma alışkanlıklarının kişinin başarısını nasıl doğrudan etkilediğini çarpıcı şekilde anlatır. Yazar, yedi alışkanlıkla insanları daha etkili bir lider, çalışan ve insan yapmaya çalışır. Özellikle zaman yönetimi ve ilişkilerde sağlıklı sınırlar koyma gibi stratejiler insanların hayatını düzene sokar. Liderlik becerilerini geliştirmek isteyenler, zaman yönetimi konusunda sıkıntı yaşayanlar ve ilişkilerinde daha sağlıklı bir denge kurmak isteyenler için mutlaka okunması gereken bir kitap. Paranın Psikolojisi, Morgan Housel.
Yazar bu kitabında insanların parayla ilgili kararlarının büyük ölçüde duygusal ve psikolojik faktörlere dayandığını anlatır. Birçok finansal kararın mantık yerine duygusal dürtülerle alındığını vurgular. Yatırım yaparken uzun vadeli düşünmek ve sabırlı olmak gerektiğine değinir. Yazar, aynı zamanda para bir araçtır, amaç değil, yaklaşımını benimser. Zenginlik yaratmanın sadece para biriktirmek değil, uzun vadeli stratejiler geliştirmek ve tasarruf alışkanlıkları edinmekle mümkün olabileceğini savunur. Kitap, aynı zamanda insanlar arasındaki finansal farkları ve bu farkların arkasındaki psikolojik engelleri analiz eder. Para yönetimini anlamak isteyenler, zenginliğe giden yolda psikolojik engellerle mücadele edenler için önemli bir kaynak. Gizli İkna Taktikleri Kevin Hogan. Yazar bu kitabında ikna etme sanatı ve insanların bilinçaltına nasıl hitap edilebileceğini anlatır. Kitap, ikna edici bir konuşma yapmanın ötesine geçer, vücut dilinin, ses tonunun ve küçük psikolojik ipuçlarının nasıl etkili bir şekilde kullanılacağını detaylandırır. Kitapta, insanların kararlarını nasıl alacaklarını ve onları hangi psikolojik faktörlerin yönlendirdiğini anlatırken, aynı zamanda bu bilgiyi nasıl etik bir şekilde kullanabileceğimizi de öğretir. Kitap, satış tekniklerinden kişisel ilişkilerde ikna etmeye kadar geniş bir yelpazede uygulanabilir. Gizli ikna taktikleri, ikna etmeyi daha doğal ve bilinçli bir hale getirmeyi amaçlar. Satış profesyonelleri, liderler, pazarlamacılar ve insanları etkileyen ve ikna etmeye çalışan herkes için mükemmel bir rehberdir. Zengin Baba Yoksul Baba, Robert Kiyosaki. Yazar bu kitapta bir çocuğun iki baba figüründen aldığı derslerle zenginliğe ulaşmanın yollarını anlatır. Zengin baba, finansal okuryazarlığı, yatırımları ve pasif gelir kaynaklarını savunur. Yoksul baba ise güvenli bir iş ve düzenli maaşla geçim sağlamayı önerir. Bu kitap, finansal özgürlük arayışında olanların doğru bir perspektife sahip olmalarını sağlar. Yazar, özellikle zenginliğe giden yolun sadece çalışarak değil, doğru yatırımlar yaparak, finansal okuryazarlık geliştirerek ve servet inşa ederek mümkün olduğunu anlatır. Ayrıca finansal risk almak ve zenginlik yaratmak için cesaretin önemini vurgular. Para bilincine sahip olmak isteyenler, finansal bağımsızlık hedefleyenler için mükemmel bir kaynak.
Bilinçaltının Gücü (Joseph Murphy). Yazar, bilinçaltının insan yaşamı üzerindeki etkisini detaylı bir şekilde keşfetmenizi sağlamaktadır. Kitap, bilinçaltı düşüncelerimizi olumlu bir şekilde şekillendirerek sağlık, zenginlik ve mutluluğa nasıl ulaşabileceğimizi anlatır. Yazar bu kitabında, insanların bilinçaltındaki negatif inançları değiştirerek yaşamlarını nasıl dönüştürebileceklerini gösterir. Kitap, olumlu düşünme teknikleri, meditasyon ve hayal gücünün gücünü kullanarak içsel huzur ve başarıya ulaşmayı öğretir. Zihinsel engelleri aşarak hayatın her alanında başarıyı yakalamak mümkündür. Kendi düşünce yapısını değiştirmek isteyenler, pozitif düşünme ve kişisel gelişim konusunda derinleşmek isteyenler için mükemmel bir başyapıt. Atomik Alışkanlıklar (James Clear). Yazar bu kitabında alışkanlıkları küçük ama sürekli bir şekilde değiştirmenin gücünü anlatır. Atomik Alışkanlıklar, kişisel gelişim ve hayatın her alanındaki başarı için temel bir rehberdir. Yazar, alışkanlıkların nasıl inşa edileceğini, kötü alışkanlıklardan nasıl kurtulunacağını ve alışkanlıkların yaşamımıza nasıl entegre edileceğini anlatır. Kitap, küçük değişimlerin büyük sonuçlar doğurduğunu savunur. Düzenli olarak yapılan küçük alışkanlıklar sonunda devasa başarılar getirebilir. Kitapta anlatılanlar bu sürecin basit ve sürdürülebilir olmasını sağlar. Kendi alışkanlıklarını değiştirmek isteyenler, hedeflerine daha hızlı ulaşmak isteyenler için mutlaka okunması gereken bir kitap. elli dokuz Saniye (Richard Wiseman). Yazar günlük yaşamda uygulayabileceğiniz basit ve kısa süreli psikolojik teknikleri anlatır. Bu teknikler sadece elli dokuz saniye gibi kısa bir sürede uygulanabilir, ancak etkisinin ne kadar büyük olduğunu bizlere göstermektedir. Kitap, insanların stresle başa çıkma, mutluluğu artırma, karar verme ve genel yaşam kalitesini yükseltme gibi konularda kısa ama güçlü değişiklikler yapmalarını sağlar. Yazar, pozitif düşüncenin gücünden, kendine güveni artırmaya kadar pek çok konuda anlık değişimlere nasıl odaklanabileceğimizi bizlere anlatmıştır. Bu basit ama etkili değişiklikler, bireylerin daha mutlu, sağlıklı ve verimli olmasını sağlar. Hayatında hızlı değişiklikler yapmak isteyenler, psikolojik gelişime ilgi duyanlar ve kısa süreli etkili teknikler arayanlar için kaçırılmaması gereken bir kitap.
İktidar, Robert Greene. Yazar, tarihteki büyük liderlerin ve iktidar sahiplerinin kullandığı kırk sekiz temel stratejiyi ele alır. Kitap, güç dinamiklerini anlamak ve bu güçleri stratejik bir şekilde kullanmak isteyenler için bir rehberdir. Yazar, bu yasaları tarihsel örneklerle birleştirerek güç sahibi olmanın yalnızca fiziksel gücün değil, aynı zamanda psikolojik stratejilerin ve insan ilişkilerinin sonucu olduğunu gösterir. Bu kitaptaki yasaları sosyal hayatınızda ve iş hayatınızda uygulayabilirsiniz. Bu yasalar sadece iktidar elde etmek için değil, aynı zamanda bu gücü sürdürülebilir bir şekilde yönetmek için de kullanılır. Liderlik, güç dinamikleri, strateji ve insan ilişkileriyle ilgilenen herkes için şiddetle tavsiye ettiğimiz bir kitaptır. Simyacı, Paulo Coelho. Dünyaca ünlü roman, bir çobanın kendi kişisel efsanesini bulma yolculuğunun hikayesini anlatır. Simyacı, hayallerin peşinden gitmenin, içsel huzuru ve anlamı keşfetmenin önemini vurgular. Hem roman şeklinde olması hem de okuyucunun farklı bakış açılarına sahip olmasını sağlamasıyla dünya klasikleri arasına girmiştir. Kitap, sık sık karşılaşılan engeller ve zorluklar karşısında umut ve azimle ilerlemenin gerekliliğini anlatır. Simyacı, hayatın her anında kişisel gelişim için fırsatlar sunar. Hayallerinizi gerçekleştirmek için sadece bir yolculuğa çıkmanız gerektiğini hatırlatır. Kendi yaşam amacını keşfetmek isteyenler, ruhsal ve kişisel gelişim arayışında olanlar ve hayatına anlam katmak isteyenler için mükemmel bir kitap. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz kitaplar varsa lütfen yorumlara yazınız. Daha fazla bu tarz videolar için bizi takip edin.